Merhaba arkadaşlar.
Dur daha.
Efsane Timur kanalında yeniden birlikteyiz. Bugün Hasan yanında. Merhaba Hasan.
Evet.
Hasan ne oynayalım? Orada sen ne oynuyorsun Hasan?
Asansör oyunu. Çok güzel bir oyun.
Tamam bakalım.
Kanalıma abone olun yakın. Like atmayı unutmayın kanalına.
Evet. <laughs>
Bir de bildirimleri açın. Yani bildirimleri açarsanız bütün videolarını izleyebilirsiniz.
Evet, Hasan doğru söylüyor arkadaşlar. Hasan bu arada önceki videomda bilgisayardan oynuyordum. O yüzden karakterim değişikti şimdi. Hasan ben asansöre giriyorum.
Tamam.
Neredesin? Dur, asansör şu anda.
Ne?
Kapısı kapanıyor Hasan asansörün. Geldim Hasan.
Biraz selam.
Dur, oyun bir yüklensin. Bakın arkadaşlar, Hasan bu. Tıt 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 tıt.
Yani.
Dur Hasan, oyunda herkes bir garip görünüyor şimdi. Biraz bekleyelim mi? Neyse. Arkadaşlar oyuna başlayalım. O ne? Ben buradan uzaklaşayım. Burada bir şey var.
Hortum o.
Burada bir şey var.
O hortum.
Aha. Orada bir şey var Hasan. Çok garip. Hasan başka oyun oynasak? Hasan başka oyun oynayalım ya. Bu şarkıcı.
Tamam. Senin kanalına abone olun ama.
Evet olsunlar. Hasan. Brookhaven oynayalım mı?
Ne?
Hikaye yaparız.
Prison Tycoon oynayabiliriz.
Hasan Brookhaven oynayalım, hikaye yapalım.
Tamam. Ya yanmayalım.
O zaman ne oynayalım?
Prison ya. Bence Prison Tycoon.
O biraz sıkıcı Hasan. Hasan başka bir şey söyle.
Öf. O zaman Ninja Legends. Ninja Legends'da daha çok para veriyor.
Tamam Hasan sen gir. Tamam Hasan hadi.
Ben gireceğim, sorun yap.
Tamam dıgıcık dıgıcık dık.
Özür dilerim ama birazcık şimdi lütfen abone olun ve like atın.
Aa, Deniz de oyunda neyse.
Evet. Deniz oyunlar, Deniz'de konuşuyorduk.
Tamam Hasan. Sen oyuna giriyorsun değil mi şu anda?
Giriyorum. Gireceğim.
Niye gideceğini söylemiyorsun arkadaşlarına? Birazdan değil.
Hasan.
Timur.
Oyuna başlayalım.
Tamam. Bekle kanka bekle.
Hasan oyun yükleniyor değil mi? <laughs>
Yok ama Roblox yaptı o yüzden.
Ha tamam.
Girdim.
Geri girdin. Tamam. Yani girdin ya, girmemişsin ama yani şu anda oyun yükleniyor değil mi? Yok, girmişsin. Ninja Legends. Nasıl bir oyun? Arkadaşlar ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız okuldayken yazın. <laughs> Ama aynı okulda olmayanlar da olabilir. Hasan'la aynı okuldayız. Hatta aynı bir sınıftayız da. Aa, ben bu oyunu biliyorum. Ben bu oyunu biliyorum Hasan. Dondurucu. Oha, uçuyorum. Uçtum Hasan az önce.
Ben samurayım ve görünmezliğim var.
Uçuyorum ya. Görmezlik mi? Nasıl aldın sen onu? Sel diyelim.
Oyun daha çok veriyor kanka.
He tamam. Hasan benim 300K param oldu. Shop'a gireceğim.
Daha çok veriyor dedim.
Evet Hasan. Çok fazla veriyormuş. Tamam. Şimdi Hasan ben kapasite alıyorum.
Tamam kanka da. Kanka adaları geçtiğimizde diğer eşyaları alabileceğimiz diyor ya. Ama alamıyoruz.
Tamam, bu kadar yeter. Hasan ben başlıyorum. Bu nasıl kılıç? Işın kılıcı gibi. Kırmızı kırmızı. Hasan neredesin?
Adalara çıkıyorum.
Hasan oyunun bir en başına gelsene.
Kanka ben samurayım. T1 için yani rankım bu.
Evet. Anladım Hasan.
Ben bütün adalara geçebilirim.
Tüm adalara demek. Gel kapışalım. <laughs>
Timur niye böyle bir şey yaptın bilmiyorum ama sen çık.
Evet Hasan.
Tamam kapışalım.
Hayır hayır kapışmayalım.
Kapışalım kapışalım.
Yok yok kapışmayalım.
Ama ilk önce dedim.
Yok, yanlışlıkla dedim Hasan. Bu arada benim 75K kapasitem var.
Çok az.
Bana göre.
Bana göre fena değil. Çünkü Hasan <laughs> kılıç çok yavaş dolduruyor. Biraz kötü.
Yeni kılıç aldın mı sen? Benim kılıcım en son kılıç. Siyahlı mı yaklı?
Hasan benimki... Oho. Benimki nasıl bir şey olmaya başladı?
Kanka benimki silahlı bir kılıç. Yani güzel.
Hasan bu sen misin Hasan?
Aynen.
Vay.
Kanka ben şunu açabiliyorum elimdeki şurikeni.
Hı, nasıl aldın ya Hasan?
Skills yerinden. Ama çok istiyor. Yerdeki siyah beyaz şeyleri toplaman gerekiyor.
Siyah beyaz şeyler mi?
Bak üstte bir tane var bak çatıda, mavi çatıda. Onu alabilirsin. Çok iyi zıplıyorsun çünkü.
Tamam Hasan. Kaç tane istiyor bundan?
Yani az istiyor. Aldın mı? Gel upgrade skills'e.
Nerede o? Bu sanırım.
Önümdeki yere. Önümdekine.
Önümdeki mi? O ne ya?
Önümde bir yer var bak, oraya gel.
Hem start, store, sell, pex. Pex mi? Yok.
Hayır, upgrade skills. Oraya gel.
Bende öyle bir yer var mı?
Var. Herkes de var. Bak önümde Timur.
Hasan nerede göremiyorum.
Önümde bir yer yok.
Hasan markette mi ya?
Marketin yanına bak. İşte o.
He Hasan ben de şuradaki tuşlardan ya Hasan.
Marketin yanına bak. Şimdi oraya gel, şurken yerine gel. İlk şurkenini al. Yeni çıkmış şurkenler, onu söyleyeyim. Al bir tanesini. Alabiliyor musun?
Bunu aldım.
En iyisi bu.
Evet.
Onu atabiliyorsun. Bak bir dene. Bak.
Evet.
Canım gitti ama az gidiyor. Ben sana da bir deneyeyim diye hiç denemedim.
Dene.
Dur öl. Al seni öldürdü. Neyse kaçtım.
Evet adam.
Aa, ben o adamı hemen öldürürüm. Bana çok az vuruyor.
Tek attı Hasan adam bana. Aha. Ben burada bir tane daha o siyah beyaz şeyden buldum.
O siyah beyazlar çok iyi, çok iyi veriyorlar.
Abi bir tane daha buldum.
Aha bir tane daha var orada. Ben kapacağım onu.
Timur ben görünmez oldum.
Kaptım.
Timur ben görünmezim.
Vay, o zaman prosun.
15 saniyeliğine.
Hasan bu arada ben üçlü zıplama aldım he.
Çok. Ondan sonrakini al. Ondan sonrakinde görünmezlik falan geliyor. Hani görünmezlik.
Ne? Görünmezlik mi?
Evet 4'te.
Hemen bakacağım.
İlk görünmezlik geliyor diye biliyorum ben. Elimdeki şurikeni senle deneyeceğim. Yani neredeysen deneyeceğim.
Hasan görünmez oldum. Görmüyor hiç kimse beni. Hasan aslında ben senin şu anda senin yanındayım. Hasan birazdan, Hasan öldüğün yerde dur Hasan. Oradayım aslında. Neden atıyorsun Hasan bıçak?
Yanıma gel be. Yanıma gel. Sana bir vuracağım. Ah! Timur var ya. Timur ben sana çok az vuruyorum, 15.
Çok. Evet.
Denedim. Bak bir deneyim gel.
Hasan bak nasıl olduğumu göstereyim.
Kanka.
Gel gör.
Ah!
Adam beni öldürdü. <laughs>
Beni de öldürdü. Kemiğimi kırdı.
Kemiğin mi gitti? <gasps> Bu nasıl bir adam? Hasan Dark Learner diye birisi. Şöyle özel güçleri var.
Özel güçleri var. Vay be oğlum. Adam o zaman hile.
Ne? Hile açılıyor mu?
Hileli yüklemiş.
Hasan şuralarında elektrikler falan var.
Hile var. Bunu ben biliyorum. Hile.
Hile. Hasan adam hile ise çok kötü.
Evet çok kötü bize kadar.
Evet.
Hile bedava yapıyor onu söyleyeyim.
Vallahi mı?
Evet.
Hasan ben sana kılıcımı...
Ben senin için yaptırırdım ama bu çok önemli bir şey olduğu için yaptırmadım.
Hasan. Sana kılıcımı göstereyim mi? Neredesin?
Ben de en iyi yaklı bir kılıç çıktı. Kanka ben birinci adadayım.
Birinci adama oraya ben gidebiliyor muyum şu anda?
Bir ara gidebilirsin.
Birinciye gidebilir miyim yani?
Evet, ben 5'le gittim.
Birincisi nerede?
Çıka çıka çık. Kırmızı çık.
Ha, kırmızı olan mı?
Kanka ben Assassin'i alacağım. Assassin.
Assassin ne ya?
Bıçaklı. Rank. Kanka sen rebirth yapabiliyor musun?
Hasan iyi. Ha bir deneyeyim bakayım, param yeter belki.
Senin paran dünyayı yeter. Ya. Kanka ben samurayım, üstümde samuray yazıyor.
Tamam Hasan, kaç rebirth yaptın? Aa çok kolay.
Ya işte 4.
Hasan ben öbürüne geçebiliyorum.
Tamam, ben de oraya bir yaptım.
Hasan üstümden bir şey çıkıyor benim. Herhalde adam çok fazla rebirth yaptı, o yüzden üstünden böyle şeyler çıkıyor.
He bak benimkinden de çıkıyor.
Hasan benim elimde bu duruyor.
Timur bak ben görünmez oluyor.
Hasan kılıcın görünüyor.
Evet, sana görünüyor.
<laughs>
Sen de deneyebilirsin. Görünmez olup. Görünmezliğin gitti mi?
Hasan ya.
Gitti herhalde.
Evet Hasan.
Kanka ben de biraz daha rebirth yapacağım. Bu rebirth yapmak çok kolay.
Evet Hasan. Yani rebirth yapmak
Ama en zoru şu. Rebirth'i niye yapıyoruz?
bilmiyorum. Herhalde o efektlerimiz için.
Ya oğlum biz niye rebirth yapıyoruz o zaman? Her gün ben boşa boşa rebirth yapıyorum. Ya bu oyunda çok kaslı.
Hasan 100.000 param oldu. Şaka şaka. 100.000 para çok az.
Bizim harbi çok az.
Hasan çılgınlar gibi.
Benim 500B param var ha. Benim 500B param var.
500.000 mi?
B, B. 500B.
O zaman 500 milyar Hasan.
Yani herhalde.
Hasan benim 99 milyonum oldu Hasan.
Ama 500B. Ama 500B yazıyor.
Hemen ben şuradan Hasan ben öbür rebirth'imi yapıyorum.
Oha sen de rebirth çok yapıyorsun.
Yok yok çok az kalmış rebirth'ime.
Kaç.
Evet.
Benden daha hızlı Rebirth gibi. Ne?
Tamam Hasan, ben Rebirth'e gidiyorum.
Kanka ben bir sürü
Öbür Rebirth'ime geldim Hasan ben.
Öbür Rebirth'ine mi?
Evet, öbür Rebirth'ime mi?
Hemen. Benim adıma gelebiliyor musun adama? İkinci adaya geçmeye çalışıyorum ben.
İkinci adamı. Hasan seni görmem çok zor.
Aa.
Hasan benim üstümden ateşler çıkıyor. Hasan bir oyunun en başına gelsene, çok garip garip adamlar var burada.
Timur. Sen de
Hasan bir oyunun en başına gelsene.
gelmeyeceğim. Dur benim işim var.
Burada çok güçlü adamlar var.
Ne yapayım Timur?
Ne dedin?
İşim var, ne yapayım?
Demek işim var.
Kanka ben 20 saniyeliğine görünmezlik aldım. Bir de 25 saniyeliğine aldım. Bir de 8'li zıplama. Diğer ada istiyor ya.
Hasan ben artık bir görünmezim. Hasan birinci görünmezlik 10 saniye sürüyor.
Sonra gittiğim için yeni kılıçlar açıldı. Ama birinci adada açılmıyor.
Birinci adada demek açılmıyor. O zaman kötüymüş.
İkinci adada açılıyor. En ezik adada zaten hiç açılmıyor. Sen şu an en ezik adadasın.
Hasan ben o adaya bile geçemedim Hasan.
Bu ölülerin mızrağını aldım. Kanka ben ölülerin mızrağını aldım.
Ölü mü?
Shadow. Oha, ikili kılıç. Kanka bana bence yaklaş.
Hasan kesin kötü bir şey yapacağım.
Çünkü çok iyiyim. Kanka bana yaklaşarsan ölürsün. Bak sana bunu diyeyim. 8 milyon çantam var. Ne kanka, 8 milyon çantam var işte.
Evet Hasan çok fazla Hasan.
8'li zıplamam var. 25 saniyeliğine görünmezliğim var.
İşte bir nasılsın Timur?
İyi.
Bak kanka kılıcıma bak, çok güzel. Oha, hemen çantam 1 milyon 2 milyon oldu.
Ben noob değilim Hasan. Rebirth yaptım. Ben apprentice'yim.
Benim çantam hemen 2 milyon falan oldu.
2 milyon mu?
Oha 1063 T falan. Oy. Kanka ben rebirth yapıyorum.
Vallahi mı? Bu kadar kısa. Rebirth'e param umarım yeter.
Kanka ben rebirth yaptım. Çünkü T param vardı. Yeri Shadow.
Trilyon.
Shadow.
Hasan ben öbür rebirth'imi yapıyorum.
Çok
Bir deneyeyim ya.
güzel.
Belki vardır o kadar param. Yok yok 11 milyar.
Yoksa
Benim 2 milyarım var. Yani 2B.
şimdi bunlar sen ben sana
2.74B. 2.74B.
kanka ben bir kere dünyayı satın aldım.
Vallahi mı? Gerçek hayatta.
Bu oyunda tabii.
He tamam.
Bu oyunda.
Tamam Hasan. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videomuzu görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.
Video bitti mi Timur?
Evet. Bitti Hasan.
Timur ben gideceğim. Beni sonra ara, tamam mı? İlk babaanneme gideceğim ya da.
Dur bir saniye.